Hepinize merhaba arkadaşlar. Annyeonghaseyo yorobun. Bu hafta Korece işaret sıfatlarını öğreneceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Nelermiş hemen bakalım. Evet arkadaşlar, ilk başta öğreneceğimiz bu üçü. Zaten bu üç var, başka yok. <laughs> Birincisi igot. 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 Neden o yaptınız hocam? Çünkü böyle bir şey yok. <laughs> Yanlış bu. Buradakini görüp hemen gaza geldim, ben de yazdım. Türkçe'de böyle bir şey yok. İgot. İgot. Bir sonraki çogot. Çogot. Önce nasıl yazıldıklarını görelim, sonra anlatacağım ne olduklarını. İgot, çogot. Bir de ne varmış? Kıgot varmış değil mi? Kıgot. Kıgot. Peki igot neymiş? İgot'la başlayalım. İgot arkadaşlar bu demek. Bu. Bu. Yani bana da yakın, karşımdaki kişiye de yakın olan bir şeyden bahsediyorsam bu igot kelimesini kullanırım. İgot. Çogot neymiş arkadaşlar? Çogot ikimize de uzak olan. Şu demek arkadaşlar. Şu. Ne bana yakın ne sana yakın. Şuradaki hani şu var ya işte şu. Şu diye gösterdiğimizde çogot kullanılıyor arkadaşlar. Peki kıgot ne o zaman? Kıgot da o değil mi arkadaşlar? O. Oradaki. Hani oradaki var ya sana yakın olan ama bana uzak. Hani şu oradaki, oradaki işte ondan bahsediyorum ya dediğimizde kıgot. Şuradaki, buradaki. Bunların asıl anlamları bu, şu, o. Oradaki bir şeyi gösterirken, şuradaki bir şeyi gösterirken, buradaki bir şeyi gösterirken bunları kullanıyoruz arkadaşlar. İgot, 저것, 그것. Got zaten şey demek değil mi got? Got şey demek. Hemen yazalım buraya, onu da belirtelim. Got şey demek. Şey. İgot, 저것, 그것. Hemen bakalım başka nasıl örnekler verebiliyoruz. İlk örneğimiz. 저분은 누구예요? 저분은 누구예요? 저분은 누구예요? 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 Şu kişi kim? Şu kişi kim demek değil mi arkadaşlar? 누구예요 zaten biliyoruz. Ço da az önce ne demek olduğunu öğrendik. Şu demek. Ama bize Türkçe'de hani bu, şu diye hitap etmeyiz başkalarına. Biraz daha kaba olur bizde. Ee, kim acaba kendisi falan deriz ama onlar da e, hani bu burada zaten bu bun kelimesini ekleyerek saygılı yapmış cümleyi. Yani kim lan o falan tarzında kötü bir şey demiyor tabii ki de. Hani şu kişi kim, buradaki beyefendi kim falan olarak kullandığımızda 저분은 누구예요?
Şu kişi kim olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki neymiş? Yine 저 ile ilgili örnek vermişiz arkadaşlar. 저. 저분은 제 아버지입니다. Aman tanrım, ne kadar uzun değil mi? <laughs> 저분은 제 아버지입니다. Ah, kötü yazdık. Neden H yaptık? 아버지입니다. Güzel yazalım. Buraya kalp mi çizelim arkadaşlar? Ne yapalım buraya? Buraya kalp çizelim. Çünkü bu benim babam diyor değil mi? Babasına dair olan kalbini buraya çizmiş olduk. <laughs> 아버지입니다. 아버지입니다. 저분은 제 아버지입니다. Az önce sormuştu ya. Şu kişi kim diye sormuştu. Burada da cevap vermiş arkadaşlar. 저분은, 저분은 제 아버지입니다. Bu kişi, pardon çok özür diliyorum. Şu kişi, şu kişi, şu kişi diyorsa neymiş? Neydi arkadaşlar? Az önce ilk, ilk sayfamızda anlatmıştım. Şu neydi? Bana mı yakındı, ona mı yakındı? İkimize de uzaktı değil mi arkadaşlar? Babası uzakta duruyormuş. Ondan bahsediyor. Hani oradaki şu, şu uzaktaki şu kişi kim diye sorduğu zaman böyle kullanıyoruz. Şu kişi benim babam. O adam benim babam diyor. Şu kişi benim babam demiş arkadaşlar. 저 şu demek. Şu. İkimize de uzak. Şu kişi. Bir sonrakine bakıyoruz hemen. Bu sefer i, i ile örnek vermişiz. 이것. 이것 yeşille yazmayalım, görünmez. Heh. 이것은, 이것은 누구 가방이에요? 누구 가방이에요? Ne demek istemiş acaba burada? 이것은, 이것은 누구, 누구 가방이에요? 가방이에요? Bir tane y fazla. <laughs> 누구 가방이에요? 가방 ne demek biliyoruz arkadaşlar değil mi? 가방 çanta demekti. Bunu zaten az önce öğrendik. İ bu demekti. 이것. Bu. Bu yani arkadaşımla ben yan yana duruyoruz. Yanımızda bir tane çanta var değil mi? Arkadaşım soruyor. 이것은 누구 가방이에요? Bu kimin çantası? Bu kimin çantası? Diye soruyor. İkimizin yanında bir tane çanta var. Ben ne diye cevap veriyorum? Hemen görelim. 이것은 내 가방이에요 demişim değil mi? Ne oldu? Neymiş bu? 이것은 내 가방이에요. 이것은 내 가방이에요. 내 가방이에요. 내 가방이에요. Ne diyor? Bu benim çantam diyor. Bu benim çantam.
Bu değil mi arkadaşlar? 이것 ikimize de yakın. Çanta hemen burada. Ben buradayım. Çok güzel çizdim. Arkadaşım da burada. Değil mi? Bu diyor, bu ne ya diyor, kimin çantası diyor. Ben diyorum ki 이것은 내 가방이에요. Bu benim çantam diyorum arkadaşlar. 이것 bu demekti. Evet. Peki diğeri neydi? Diğer örneğimiz neydi? 그것tu değil mi? 그것. 이것, 저것, 그것 vardı zaten. Üç tane vardı. Bu da sonuncusu. 그것은, 그것은 누구, 누구 책이에요. 그것은 누구 책이에요? 그것은 누구 책이에요? Diyor ki o kimin kitabı? Kimin kitabı? O, o neydi arkadaşlar? Bana uzak, karşıdakine yakın olan. Ben burada duruyorum. Benim yanımda bir tane kitap var. Arkadaşım da burada duruyor. Diyor ki ha diyor, o diyor kimin kitabı diyor. Şu senin yanındaki diyor ben. Bu da konuşan. Konuşan arkadaş. Konuşan arkadaş. Diyor ki ne kadar karınca duası gibi yazdım değil mi ya? Çok çirkin oldu. Birazcık daha büyük yazalım mı? Yemin ediyorum karınca duası gibi yazdım ya. Konuşan arkadaş. Konuşan arkadaş daha büyük yazdım arkadaşlar. Ne demekmiş? Konuşan kişi diyormuş ki ta uzaktaki şu kitabı gösteriyor. Diyor ki o kitap diyor kimin kitabı diyor. Ne diye cevap veriyormuşuz peki konuşan arkadaş o kitap kimin kitabı dediğinde? O da benim kitabımmış arkadaşlar. Buradaki her şey benim yani resmen şu anda. 그것은 그것은 내 책이에요. 내 책이에요. 그것은 내 책이에요. 내 책이에요. Yani ne oluyor? O benim kitabım diyoruz değil mi arkadaşlar? 그것은 내 책이에요. Az önce neydi? Ben duruyordum şurada. Hemen çizerek harika adamlarımızla anlatalım. Bu benim arkadaşlar. Bu ben. Ben. Bu da az önce konuşan arkadaş. Çok mutluyuz ikimiz de. Az önce konuşan. Bir öncekinde bu konuşuyordu. Diyordu ki o diyordu kitap diyordu. Kimin kitabı diyordu bana. O kimin kitabı diyordu. Ben de şimdi oradan ayrılmışım arkadaşlar. Çünkü bakın ben de 그것은 dedim değil mi? Ben de bir sonraki sahne, şu anki sahnemiz. Ben de arkadaşımın yanına gelmişim o sırada o konuşurken. Ben de onun yanına gelmişim. İkimiz de buradayız, yan yanayız. Kitap karşıda kalmış. Çok güzel hikaye. Kitap karşıda kalmış. Ben de arkadaşıma diyorum ki o diyorum benim kitabım diyorum. 그것은 kullandım çünkü değil mi? 그것 ne zaman kullanılıyordu? Bana uzak, Diğerine yakınsa arkadaşımızla yer değiştirdik. O benim kitabım diyorum. 그것 bana uzak. Burada kısa bir örnek verelim. Bana uzak. 그것 İkimize de uzak olduğu zaman ne oluyordu? İkimize de ikimize de uzak olunca 저것 oluyordu değil mi arkadaşlar? 저것. 저것. Peki ikimize de yakın olunca ne oluyordu? Zaten bir tane kaldı değil mi geriye? 이것 oluyordu değil mi? 이것. Ona da oraya yer kalmadı. Nereye yazalım? Şuraya, aa, orası çok küçük. Buraya yazalım. Ee, ikimize de yakın. 이것. 이것 저것 그것. 이것 저것 그것. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok basit aslında. Bunları da dediğim gibi kullana kullana aklınıza yatacak zaten. Çünkü hani oradakine 이것 değil 저것 deseniz veya buradakine 저것 değil 이것 deseniz size kimse bir şey demez. Ama dediğim gibi öğrenmekte fayda var. Şimdi bu benim çorabım kelimesinin Korecesi hangisidir arkadaşlar? Elimde ve çorabı gösteriyorum. Böyle hayal edin bunu. Çorabım elimde, arkadaşıma gösteriyorum ve diyorum ki bu benim çorabım diyorum. Arkadaşım da orada karşıda koltukta oturuyor. Bu sefer hangisini kullanırım? Bunu e, cevabını yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Eminim hepiniz yapabileceksinizdir. Bugünlük dersimiz buraya kadardı arkadaşlar. Takılan bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Annyeong.